Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufavvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Zaman zaman mesai arkadaşlarımla bazen çok güzel diyaloglarımız oluyor. Bundan 5-6 ay önceydi. Hapishaneye yeni bir psikiyatri gelmişti. Onun yemekte onun yanına oturdum. Hoş geldiniz dedim. Ben İmam Arvas. Hemen bana elini uzattı. Ben I apologize, I don't shake hands because of my religion. Ben özür dilerim. Ben el sıkışmıyorum dinimden dolayı. Kadın hemen özür diledi. Elini geri çekti. Ben ona oturdum. Hemen tabii ilk tanıştığımızda ilk sordukları sorular şu oluyor. What has brought you here? Seni diyor buraya ne getirdi? Doğrusu ben de nasıl olsa vaktimiz var diye yani ta en baştan başladım. Aslında dedim hiçbir şekilde buraya gelme niyetim yoktu. Amerika'ya gelmeden önce Dubai'ye gittiğimden, 4 gün, 10 gün orada geçirdiğimden, aslında oraya taşınmak isterken birdenbire kendimi North Arlington, New Jersey'de bulduğumdan, sonra efendim işte Bethlehem'e taşındığımdan, orada bir Bethlehem'de bir semineri var, orada master'a başladığımdan, aynı zamanda hizmetteki insanların vesilesiyle hapishanelere gitmeye başladığımdan falan bahsettim. En son dedim ki işte sonunda da burada şu anda Dallas'ta imamlık yapıyorum. Kısacası dedim, it was the will of God. Galiba Cenab-ı Hakk'ın takdiriydi. Ondan sonra kadın bana şey dedi, did you go to Christian seminary for your master degree? Sen dedi bir Hristiyan üniversitesine mi gittin master'ını yapmak için? Yes, evet dedim. Kadın şaşırdı. Sonra bana dedi ki, and are you still Muslim? Yes, I am. <laughs> Sen dedi, peki yani sen dedi hala Müslüman mısın? Müslümanım dedim. Ondan sonra kadın dedi ya niye bunu sordun dedim yani. Bana dediği şey çok enteresandı. Dedi ki I believe that if someone reads the Bible and if it works through, he or she will convert Christianity. Ben şuna inanıyorum. Eğer birisi İncil'i okursa ve o da tesirini gösterirse bir o kim okursa Hristiyan olur. <laughs> Dedim ben biraz tabii tebessüm ettim, güldüm. Vallahi dedim benim pek çok sınıf arkadaşlarımdan rahip olanlar vardı, rahibe olanlar vardı, pastor olanlar vardı. Pek çoğu birkaç ay sonra şeye geldikten, o üniversiteye geldikten birkaç ay sonra bana şunu diyorlardı. Mehmet, we are suffering of these classes. Biz işkence çekiyoruz bu derslerden. Niye? Çünkü şunu diyorlardı. Biz buraya gelmeden önce bizim imanımız daha sağlamdı. Şimdi buraya geldik, işin hakikatini öğrenince bizim şüphelerimiz meydana gelmeye başladı. Hristiyanlıkla alakalı, Hristiyanlığın inancıyla alakalı. Kadın tabii şaşırdı. Dedi, why?
E dedim, because of the creed system of Christianity. <laughs> Niye yani niye o insan şüpheye düşüyor? Çünkü Hristiyanlığın inanç sisteminden dolayı. İşte mesela nedir? Efendim işte diyor ki Tanrı diyor üçten meydana gelmiş bir birdir. United. Üçten işte baba, oğul, kutsal ruhtan meydana gelmiş bir birdir. Baba oğul değil, kutsal ruh değil. Oğul baba değil, kutsal ruh değil. Kutsal ruh oğul değil, baba değil ama hepsi birin içinde tektir. Anlaşılmaz bir şey. Sonra dedim mesela şeyden de çok kafaları karışıyor. Tabii kadının söyleyeceği hiçbir şey yok. Şeyden de çok kafaları karışıyor. Mesela işte Hristiyanlık diyor ki Hazreti İsa tamamıyla bir insandı. Ölümlü bir insandı. Aynı anda tamamıyla ölümsüz bir tanrıydı. Yani bir oda aynı anda karanlık, aynı anda aydınlık. Dedim yani bunu işte şey yapamıyor. En çok böyle acaba Hazreti İsa Tanrı'nın bir parçası mıdır? Onu kavrayamıyorlardı, anlayamıyorlardı. Onun için şüpheye düşüyorlardı. Kadın dedi ki hemen why dedi, light comes from light, the sunlight comes from the sun. Niye şüpheye düşüyorlar ki işte ışık ışıktan gelir, güneş ışığı güneşten gelir. <laughs> Tebessüm ettim tabii. That's right. Yani the sunlight comes from the sun. Güneş ışığı güneşten gelir ama güneş ışığı güneş değil. Yüzüme baktı, hani açıklamamı istedi. Mesela dedim güneş ışığı bizim için faydalıdır. Ne yapıyoruz? Biz böyle oturuyoruz. Güneş ışığından faydalanıyoruz. Güneş olmasaydı dünyada hayat olmazdı. Ama tutup güneşten bir parçayı alıp dünyaya koysan ne olur? Her tarafı yakar. <laughs> Kadındaki şey şuna. Ha! Ha! Yeah! <laughs> Yani ya dedim şey değil. Yani o da izah. Hatta dedim mesela şunu işte yani işte Tanrı'nın o birleşik oluşunu bir de şeyle açıklamaya çalışıyorlar. İşte suyun içerisine şeker atsan, tuz atsan, karıştırsan onların hepsi böyle içinde erir. Üç tanesi hepsi birmiş gibi gözükür. Dedim bunu söylüyorlar. Kadın hemen böyle bir şey bulmuş gibi. O bilmiyordu bunu herhalde. Ben ona bunu söyleyince dedi ki it sounds. Yani mantıklı dedi. Ama dedim öyle değil. Çünkü dedim yani eğer suyu kaynatırsanız, o suyu kaynatırsanız su buhar olur, geriye tuz ve şeker kalır. Aynı şekilde tuz ve şekeri de kimyasal olarak birbirinden ayırmak mümkün. Dolayısıyla yani onun izahı yok. Kadın diyebilecek hiçbir şey yoktu. Hiçbir cevabı olmayınca şimdi o durumdan kadını kurtarmak istedim. Neden? Çünkü orada benim gayem üzerine böyle basayım basayım değil.
Oradaki gayet bir tebliğdir. Yanlış bir inancına bir soru işareti koymak. Orada da yaptıysan, yani tabiri caizse bir soru adına bir bomba koyduysan geri çekil. Ben onu oradan kurtardım. Nasıl kurtardım? Dedim yani ben dedim Hristiyan olmadığım için ve Hristiyanlığı pratik etmediğim için bunları anlayamam. Muhtemelen siz pratik ettiğiniz için anlıyorsunuz. Çünkü kurtarmak istedim kadın o durumda. Tebliğ ve irşat yapıyorsanız insanların böyle üzerine üzerine basmayacaksınız. Hatta ben defalarca, yani birkaç defa kadına dedim ki bak dedim, yani ben en nazik kelimeleri kullanmak isterim seninle konuşurken ama unfortunately I will use what I have. Fakat maalesef hani ben İngilizceyi sonradan öğrendim. Ancak bende var olan kelimelerle konuşacağım dedim. Bunu Türkiye'deki insanlar bilmezler. Özellikle Türkiye'deki hocalar bilmezler. Cübbesizinden cübbelisine, sakalsızından sakalsızına, yıldızlısından yıldızsızına onlar bunu bilemezler. Çünkü onlar gelip böyle bir ortamda, böyle bir yerde oturmuşlukları, insanlarla diyalog kurmuşlukları, onlarla bir tebliğ irşat yaptıkları yok bu insanların. Bu Türkiye'de şu anda mihrapları işgal eden, işgal diyorum, işgal, minberleri işgal eden, hatta siyaset yaparak o minberleri, mihrapları kirleten insanlar bunu bilemezler. Tebliğ ve bu türlü insanlara nasıl tebliğ yapılır bilemezler. Ben de bilmiyordum. Hizmetteki arkadaşlar sayesinde hakikaten bizler de öğrendik bu türlü insanlara yaklaşırken kavliyle, yinle konuşma, nasıl konuşacaksın, nasıl efendim onlarla muhatap olacaksın. Allah razı olsun, hep o insanlardan biz öğrendik. Derken kadın şey yaptı, dedi ki I have a question dedi. Yani artık o yani Hristiyanlıkla alakalı konuşmanın altında kalkamadığını görünce yani ne yapacak? Benim üzerime atacak. Bir bu Amerikalılarla konuştuğunuzda I have a question dediği zaman dört şeyden birisini soracaklar. Bir, %99. Ya diyecek ki IŞİD, ISIS nedir bu diyecek. Ya işte Kur'an'da cihat nedir bu diyecek. Ya what does Islam say about homosexuality? İşte homoseksüellikle alakalı İslam ne diyor? Ya da diyecek ki işte İslam'da kadınla alakalı bir şey. O da tabii tam tahmin etmiş olduğum şekilde tuttu, şeyi sordu. Efendim işte IŞİD'den başladı. Tabii oldukça uzun bir konuşmamız oldu. Yani ben ona İncil'den bir takım yerler gösterdim. Bazı ayetler okudum ona. Mesela ona dedim ki ilk intihar eylemcisi İncil'dedir dedim.
Böyle bir şok oldu. First suicide killer in the Bible? <laughs> Dedim, maybe he was not the first suicide killer, but definitely he was. Yani belki o ilk intihar eylemcisi, intihar bombacısı değildi ama kesinlikle o bir intihar eylemcisiydi. Neyse, bununla alakalı uzun olduğu için bunu da isterseniz başka bir şeyde anlatayım. Ama ben şunu söylüyorum. Çok üzülüyorum. Burada İslam'a hizmet etmeye çalışan insanlar var. Ümmet şuuruyla hareket eden insanlar var. O hizmetteki arkadaşlardan Allah ebeden razı olsun. Ama yani şu anda Türkiye'de az önce de ifade ettim. O makamları işgal eden, mihrapları işgal eden, hatta camiye siyaset katarak onları kirletenler 50 tane iftira atıyor. Efendim bu tebliğin önüne geçmeye çalışıyor. Kardeşim, erkekseniz buraya geleceksiniz. Gelip siz göstereceksiniz. Buraya gelmiş olduğunuz zaman hangi şartlarda geleceksiniz ki? Karşılaşacağınız şartlar nedir biliyor musunuz? Mesela yani birebir yaşanmış olan şeyler anlatayım. Buraya geldiğimde ben 35 yaşındaydım. 35 yaşında bir baba, bir kocanın sorumluluğu ama ben iki tane kelimeyi bir İngilizce cümlede bir araya getiremediğimden dolayı kendimi 3 yaşında bir çocuk gibi hissettim. Ve 3 yaşındaki bir çocuğun lügatıyla konuştum. Hi, hello. Çoğu zaman bilmiyoruz, bilmediğin sadece <laughs> sırıtıp geçiyorsun. Yani bir yere telefon açman gerekiyor. Birilerine gidiyorsun. Gidiyorsun ya işte bir yere bir fatura var. Telefon açmamız lazım. Bir sen arayabilir misin benim yerime? O kadar ağır şeyler ki bunlar. Eskiden ben mesela o ilkokul 4-5'teyken bazen gelirdi. O zaman asker mektupları vardı. Hani şu güzel asker mektupları var ya. Gelirdi bir amca gelirdi. Sacit, Sacit, hakkı apexwe. Çıkavara evi mektubu bu khune keke teçi gotiye. <laughs> Sacit gel bakalım amcasının oğlu bir oku bakalım. Şu mektubu ne diyordu? Biz de alırdık öyle hani çok böyle <laughs> gururlanarak ederek. Sayın pek kıymetli babacığım, anneciğim, mektubuma başlamadan önce selam eder. Her iki mübarek ellerinizden hürmetle öperim. Kardeşlerime selam eder. Her iki kara kaş gözlerinden incitmeden hasretle öperim. Bunları söylerdik. Aa, bu öyle bir şeye benzemiyor. Gidiyorsun birisine, ya şu mektubu gelmiş, bunu bir okur musun? Şu faturayı bir çözer misin? O kadar ağır geliyor ki insana. Ha buraya geleceksiniz. Orada oturup iftira atacağınıza, efendim bunlar işte diyalogcular, bilmem neler, şunlar bunlar, Hristiyanlar, orada iftira atacağınıza geleceksiniz.
Önce dilinizi halledeceksiniz. O dilinizi hallederken bir yerde bedenen çalışacaksınız. Diliniz olmadığı için hamallık yapacaksınız. Ondan sonra dilinizi öğrendikten sonra başlayacaksınız etrafınızda insanlarla tanışmaya çalışacaksınız. İrşad ve tebliğ nasıl yapılır öğreneceksiniz. Ondan sonra oturup beri taraftan da sürekli Türkiye'den siz bu güzel niyetlerle buradayken işte bunlar Hristiyan oldu, işte bunlar papaz oldu, işte bunlar şöyle oldu. Bir de böyle şeyleri duyacaksınız ve yolunuza devam edeceksiniz. Yalancılar, müfteriler, iftiracılar. Gelin bakalım, gelin işte meydan. Üstelik bir sürü imkanlarınız var. Sizi arkadan destekleyecek bir sürü efendim işte iktidarın güçleri var. Gelin bakalım. Öyle 5 yıldızlı efendim lüks uçaklara gidip 5 yıldızlı otellerde Cumhurbaşkanı ile Başbakanı ile oturup efendim mükellef sofralarda yiyerek ümmet şuuru olmaz. Gelin bakalım burada yapın ümmet şuurunuzu, görelim bakalım. Neyse böyle şeylere <laughs> bir girmek istemiyorum ama yani bu arkadaşların bu kadar güzel şey yapmalarına rağmen karşıdaki insanların bu kadar müfteri olması ister istemez dili bu taraflara getiriyor. İnşallah bir dahaki sefere o kadınla aramız mesela ilk intihar bombacısı nasıl İncil'deymiş ona gösterdiğimdeki tavırlarını anlatmaya çalışacağım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiri davahum elhamdülillahi rabbil alemin.